Zenitsu, korkak, panik bir çocuk gibi görünüyor. Ama uyuyunca bir anda canavara dönüşüyor. Peki neden? Sadece anime mantığı mı? Yoksa işin arkasında bilim var mı? İnsan beyni korku anında savaş ya da kaç moduna geçer. Zenitsu'nun bilinci korkudan donduğunda bilinçaltı kontrolü ele alıyor. Yani o bayılmıyor. Aslında vücudu otomatik moda geçiyor. Refleksleri, duyuları, kas hafızası hepsi bilinçsiz halde maksimum verimle çalışıyor. Tıpkı bir hayvanın içgüdüsel savunma refleksi gibi. Ama Zenitsu bunu bir kılıçla yapıyor. Yani Zenitsu uyuduğunda korkusunu değil, gücünü serbest bırakıyor. Onu zayıf sananlar yanılıyor. Çünkü bazen en büyük güç bilinçaltında gizlidir. Peki sence Zenitsu uyanıkken de bu kadar güçlü olabilir mi?